Merhaba, ben operatör doktor Serçin Ordu, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün en çok merak edilen konulardan biri olan gebelikte ve emzirme dönemindeki lazer epilasyonla ilgili bilgi vermek istiyorum sizlere. Gebelikte lazer epilasyon önermiyoruz. Genelde lazer epilasyonun bilinen bir bebeğe ve anne vücuduna bir zararı yoktur. Lazer epilasyon sırasında hissedilen ağrı ve acının annede ani hareketlerine, kasılmalarına, kramplar hissetmesine neden olabilmekte. Bu nedenle de lazer epilasyon gebelikte çok tercih edilmemektedir. Bir diğer nedeni de lazer epilasyon sonrasındaki herhangi gebeliğin doğal akışında olabilecek olan bir aksilik ya da bir ters durumda, herhangi bir ağrıda ya da hissedilen bir sancı durumunda da bunun lazer epilasyona bağlanabileceğidir. Gebeyi bu yüzden herhangi bir endişesiz, daha sakin, anksiyeteden uzak bir dokuz ay yaşaması için lazer epilasyonu gebelikte önermiyoruz. Emzirme döneminde lazer epilasyon yapılabilir. Bununla ilgili zararları konusunda, herhangi bir zararı olduğu konusunda bir bilimsel yayın yoktur.